Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte üç biletimiz var. üç biletimiz var. Mega ağaç kasacağız. Hadi bakalım, o zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bekleyin bir saniye. Şaka şaka, beklemeyin, hadi geçelim. Acaba maçta ne seçsem arkadaşlar? Düşüneyim. Dün full Frank oynadım. Hadi bazı şıkkını seçeyim. Ya süre bitecek. Adamlar seçmiyor. Ha, seçtiler. Hadi başlayalım. Karşıdaki mega bakın, bir saniye kaldı. Tamam. Devam edelim. Bakayım ne seçeyim, ne seçeyim. Ee, adamlar on bir seviye savaşçı aldı. Tamam, ben de Moa alacağım. Oha arkadaşlar, bizim takımdaki Leon'a bakın. Tamam, başladık. Başladı. <laughs> Hayda, the homage, the homage, the homage, the homage. Tamam, hadi bakalım. Oha. Ne yapıyoruz biz? Tamam. Ben buraları topluyorum. Topluyorum ne ya? Hadi bakalım. Hayır, the homage, the homage. Burayı kesin. Oğlum topu nereye fırlatıyorsunuz lan? Hop. Kanka niye pas veriyorsun karşı rakibe? Hadi bakalım. Al kanka. Hayır. İki saniye bir. Doğdu. Çok sıkıntı bir durumdayız. Şundan topu almalıyız. Karakterin adını... Aa, aa, aa. Hiper şarjları biraz. Git git git. Tamam, bu maç ka- kazandık mı kaybettik mi belli değil. Neyse, kaybettik. Merhaba Spike. Spike görüyor musunuz? Yaklaştıracağım ama. Neyse. Özür dilerim. Bir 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 hata keki, tamam. Kör oldum. Ben kör bir fareyim. De tamam, hadi bakalım, bu son balet baş. Lan karşıdaki karakterlere bakın. Bu maç kazandık. Kesinlikle kazandık. Aşırı kazandık. Daha video bu kadar kısa olmasın. Ben yine grom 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 grom. Ben yine bazı uzatmalar yaparım. Ne uzatması? Başka maç oynarız. Evet.
Oo. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Evet. Barley bana attı onu. Oo, Grom. Barley çok sıkıntılar. Aslında hiç sıkıntı. Aa, Grom ulti. Ne yaptığınızı sorabilir miyim acaba? Dikkatli olun kankalar. Grom çok güçlü. Ve ulti attın da üç bin iki yüz vuruyor. Da bizim Leon ne yapıyorsun? Lan öldürecekler seni. Önce biraz buraları dolduracağım. Klon da çıkarttı. Tamam ya, bu maç aldık. Sıkıntı yok. Çok az kaldı. doksan sekiz doksan dokuz yüz kazandık. Zafer. Kafam uçuyor. Hey, düştü kafa. Arkadaşlar galiba bu en kısa mega ağaç videomdu. Bizden kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.